26. Bölüm İbadet.
Biz insanlara bize ibadet edin demiyoruz ki.
Siz herhalde ibadetin ne olduğunu bilmiyorsunuz. Söyler misiniz bana, mürit şeyhin yanında nasıl olmalıdır?
Bak, şimdi sana müridin adabını söyleyeyim de içinde ne varsa ortaya dök. Müridin inancı şöyle olmalıdır. Ben ancak bağlı bulunduğum şeyhimle hedefime ulaşabilirim. Haklı dahi görünse, müridin üstadına itirazı haramdır. Musa ile Hızır aleyhisselam kıssasında olduğu gibi, şeyhe itiraz çok çirkindir. İtirazcının özrü kabul edilemez. İtirazdan doğan ayrılığın ilacı yoktur. Bu itirazın zararı, mürit üzerine akan feyzin kapanmasıdır. Müride lazım olan şartlardan biri de şeyhin emrettiği şeyleri tevil etmeyerek ve geciktirmeyerek yapmasıdır. Zira tevil ve geciktirme büyük kesintiye sebeptir. Adaptan biri de şeyhinin sevmediği, hoşlanmadığı şeylerden kaçınıp, şeyhinin güzel ahlakına ve yumuşaklığına aldanıp da sevmediği şeyleri yapmamasıdır. Şeyh, müride bir şey telkin ettiğinde devamlı onunla meşgul olmalı ve kalbine hayır ve şer bir şey getirmemelidir. Sadık müridin sermayesi sevgi ve bağlılıktır. İnatlık asasını ve muhalefet sevdasını bırakıp şeyhin emri altında sükûnettir. Tarikata sevgisi ve şeyhine bağlılığı artan mürit, tarikatta kalmaktan emin olur.
Yani kısaca mürit şeyhinin kölesi olacak. Hatta köleden de öte bir bağlılığı olacak. Çünkü köle efendisine zaman zaman baş kaldırır. Baş kaldıramasa bile içinden homurdanır ama mürit hem içiyle hem de dışıyla şeyhin tam kölesi olacak. Şeyhin emri altında sessiz sedasız beklerse tarikattan atılma korkusu olmayacak.
Mürit, şeyhinin terbiyesinde ölü yıkayanın elindeki ölü gibi olmalıdır ki, şeyh, müridin istediği gibi hareket edebilsin. Mürit tam bağlı olmazsa şeyh onu nasıl yetiştirebilir?
Bağlılığın da bir sınırı var. Burada bütün sınırlar aşılıyor. İnsanları kendine köle eden bir tek nebi yoktur. Böyle bir şey Kur'an'a temelden karşıdır. Allah Teala şöyle buyurur. Allah bir kimseye kitap, hikmet ve nebilik versin. O da tutsun halka, Allah'tan önce bana kul olun desin. Bu kimsenin haddine değildir. Onun diyeceği şudur. Kitabı öğrettiğinize ve okuduğunuza göre sadece Rabbe kul olun. Ali İmran Suresi 79. Ayet. Diyorsunuz ki eğer müridin şeyhine bir itirazı olursa bunun ilacı yoktur. Bunun için kölelik kelimesi de yetersiz kalır. Peki bu şeyhe ibadet değil de ya nedir?
Bunun neresi ibadettir Allah aşkına?
Evet, sadece ibadet yok, istiane yani yardım isteme de var. Her ne kadar günde 40 kere Fatiha suresini okuyup İyyâke na'budu ve İyyâke nesta'in, Allah'ım yalnız sana ibadet ederiz ve yalnız senden istianede bulunuruz deseniz bile söylenenlerde hem Allah'tan başkasına ibadet var hem de Allah'tan başkasından istiane.
Çok ağır bir ithamda bulundunuz. Beş vakit namazını kılan, gece teheccüd namazına kalkan, bu kadar zikirler yapan, İslam'a hizmet için müesseseler kuran bu insanlara o şekilde itham edemezsiniz.
Sizi Allah'ın açık ayetlerine çağırıyorum. Beni suçlayacağınıza kendinizi düzeltmeye çalışsanız daha iyi olmaz mı? Biraz düşünseniz sizin en büyük dostunuz olduğumu kolaylıkla anlarsınız. Bana karşı çıkacağınızı ve sert tavırlar koyacağınızı bile bile düştüğünüz bu kötü durumu size göstermek için elimden geleni yapmaya çalışıyorum.
Bunca kafirler var. Niye onlarla mücadele etmiyorsun da Müslümanların birlik ve beraberlik içinde olmak zorunda olduğu şu günlerde bize saldırıyorsun? Bu kadar iyi işler yapan insanları yok etmekle ne elde edeceksin?
Yeryüzünde iyi işlerle meşgul insanlar çoktur. Japonların, Amerikalıların ve Avrupalıların içinde insanlığın hayrı için gecesini gündüzüne katıp çalışanların sayısı az değildir. Hristiyan keşişler mala, evlilik hayatına ve dünyalıklara karışmamak ve ömürlerini sırf ibadetle geçirmek için dağların ıssız tepelerinde kurulu manastırlara kapanırlar. Ama İsa'yı Allah'ın oğlu saydıkları, Allah ile kendi aralarına aracı olarak koydukları sürece hak yolda olamazlar. İnanç çok önemlidir. İnsanın sevap namına bir şeyi olmasa da şirkten uzak bir inancı olsa ve tevbe etmeden ölse Allah bu şahsın günahlarını bağışlayabilir. Çünkü o şöyle buyurmuştur. Allah kendine ortak koşulmasını bağışlamaz. Onun altındaki günahı düzenine uyan için bağışlar. Nisa suresi 48. ayet. İşte başkasına köle olmamızı kabul etmeyen Allah, Nebisine şu emri vermiştir. De ki, ey cahiller! Allah'tan başkasına kulluk etmemi mi istiyorsunuz? Sana da, senden önceki elçilere de şu muhakkak vahyedilmiştir. Eğer şirke düşersen, yaptıkların yanar gider ve sen kaybedenlerden olursun. Hayır, yalnız Allah'a kulluk et ve şükredenlerden ol. Bunlar Allah'ı gereği gibi değerlendiremediler. Oysa kıyamet günü bütün yeryüzü onun avucunda, gökler de sağında dürülü olacaktır. O, ortak koştuklarından uzak ve yücedir. Zümer Suresi 64 ila 67. ayetler.
Elimizdeki meallerde kulluk kelimesi kullanılıyor. Ama sen onun yerine kölelik kelimesini kullanıyorsun. Bu yaptığın doğru mu?
Türkçe'de kul ile köle aynı anlamdadır. Yunus Emre, tapdukun tapusunda, kul olduk kapusunda, Yunus miskin çiğ idik, piştik elhamdülillah derken köle olduk kapusunda demiş olur. Kul ve kölenin Arapçası abd kelimesidir. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem de Allah'ın abdidir. Kelime-i şehadette eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu. Ben şahitlik ederim ki Muhammed onun kulu ve elçisidir deriz. Yalnız Allah'a köle olup başkasına olmamak hürriyetin doruk noktasına ulaşmak demektir. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ile ilgili şu ayet üzerinde düşünmek yerinde olur. Başka bir şey uydurup üzerimize atasın diye sana sıkıntı verip az kalsın vahyettiğimiz şeyden seni ayıracaklardı. O zaman seni dost edinirlerdi. Eğer seni sağlam duruşlu yapmasaydık az da olsa onlara meyledecek gibi olurdun. Meyletseydin sana hayatın iki kat cezasıyla birlikte ölümün de iki kat cezasını tattırırdık. Sonra bize karşı sana yardım edecek birini de bulamazdın. İsra Suresi 73 ila 75. ayetler. Allah'ın nebisi bile tehlikeye düşecek gibi olduğuna göre çok dikkat etmemiz gerekmez mi?
Tamam, bunları anladık. Şimdi sen yukarıdaki ağır iddianı ispatla bakalım.
Allah'ın her nebisine söylediği şu söze tekrar bakalım. Şirke düşersen amelin kesin kes yanar ve sen kaybedenlerden olursun. Zümer Suresi 65. ayet. A. Şirk. Şirk, Allah'a ait bazı özellikleri kimi varlıklarda da görerek onları bu özelliklerde Allah ile ortak saymaktır. Buna inanan öncelikle onları Allah'a yakın bilir ve Allah ile birlikte onlara da köle olur. Çünkü Allah'a bunların aracılığıyla yaklaşabileceğine ve isteklerini ona ulaştırabileceğine inanır. O, Allah'ı bir kral, bunları da onun yakınları gibi görür.
Bizim yaptığımızın nesi şirk? Sen esas onu anlat.
Bakın, ibadet sözlükte taat anlamına gelir. Taat, boyun eğmek demektir. Daha çok emre uymak ve izinden gitmek anlamında kullanılır. Türkçe'de buna kulluk denir. Abd, kul yani köle anlamına gelir. İnsanlar güçlerinin yettiğini kendilerine köle etmeye, güç yetiremediklerine de köle olmaya yatkındırlar. Krallar halkı kendi köleleri gibi görmek istemişler, kayıtsız şartsız boyun eğdirmeye çalışmışlardır. Kur'an'da bunun örnekleri vardır. Firavun halkı toplamış ve şöyle haykırmıştı. En yüce efendiniz benim.
Naziat Suresi 24. Ayet. Rab, efendi ve sahip demektir. Araplar kölenin sahibine Rab derler. Biz de efendi deriz. Allah'tan başkasına köle olmayı reddedenler, Allah'tan başkasının kendi Rableri ve efendileri olmasını kabul etmezler. Dikkat ederseniz efendi kelimesi tarikatlarda sıkça kullanılır. Krallar siyasi ve askeri güçlerini kullanarak, zenginler paralarını, kimileri de dini kullanarak insanları kendilerine kul ederler. Dini kullananlar bunların en kötüsüdür. Çünkü insanlar bunlara kulluk etmeyi Allah'a kulluğun bir parçası sayarlar. Siz Allah'la birlikte şeyhinize de köle oluyorsunuz. Rabıta sırasında şeyhinizin ruhaniyeti karşısında boyun eğiyorsunuz. Halbuki Fatiha suresinde yalnız sana köle oluruz diye Allah'a söz veriyoruz.
Kendine kulluk edilmesini isteyen şeyh var mı?
Önceki açıklamalar yeterli olmadı herhalde. Şeyhe tam bağlanmak, ona rabıta etmek, kalple ondan yardım istemek ve ona asla itiraz etmemek gerektiğini söylemiştiniz. Hatta şeyhin önünde mürit, gassalın yani ölü yıkayıcısının önündeki meyyit yani ölü gibi olmalıdır demiştiniz. Bu köleliğin son noktası değil midir? Bundan ileri bir kölelik düşünülebilir mi? Allah'ın istediği insanın yalnız kendine köle olması ve bu şekilde hürriyetin doruğuna ulaşmasıdır. Ey insanlar! Sizi ve sizden öncekileri yaratan Rabbinize kulluk edin ki korunabilisiniz. Bakara Suresi 21. Ayet. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem de Allah'ın kölesidir. Kelime-i şehadet getirirken Eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu. Ben tanıklık ederim ki Muhammed onun kulu ve elçisidir deriz. Ona bundan başka bir makam vermek Hristiyanlara benzemek olur. Onlar İsa'ya Allah'ın oğlu demiş, onu Allah'a halef kılmış, ona ibadet etmeye ve ondan yardım dilemeye başlamışlardır. Sanki haşa baba emekli olmuş da oğul onun yerine oturtulmuş gibidir. Bu sebeple ibadet etmiş olmak için puta secde eder gibi şeyhe secde etmek gerekmez. B. İstiane.
Bir de istiane vardı.
Gelelim istianeye. İstiane, yardım istemek demektir. Fatiha suresini her okuyuşumuzda İyyâke nesta'in deriz. Yani Allah'ım yalnız senden yardım isteriz demektir. Bu konu daha önce anlatılmıştı. Burada Şeyh Efendi'nin bir sözünü tekrarlamak yerinde olur. Şöyle demişti.
Siz ne derseniz deyin, biz Allah'la kullar arasında Evliyaullah'ın ve Meşayih-i İzam Hazeratının ruhlarının vasıta olduğuna inanırız. Onların ruhaniyetinden istimdad eder, istianede bulunuruz.
Evliyanın ruhundan istianede bulunduğunuza göre sizin İyyâke nesta'in, yalnız senden yardım isteriz demeye hakkınız kalır mı? Bir de rabıta yaparak şeyhin ruhaniyetiyle beraber suretini kalp gözünün önüne getirip hayal etmeniz ve kalple ondan yardım istemeniz var ya, işte o zaman tevhidle ilginiz kesilir. Çünkü bu olsa olsa şeyhe ibadetin bir parçası olur. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dua ibadetin özüdür demiyor mu? O bir de şöyle buyurmuştur. Dua ibadetin ta kendisidir. Puta tapanlar ibadeti putun rızasını kazanmak ve dualarının kabulünü sağlamak için yaparlardı. Birçok ayette müşriklerin Allah'tan başkasına dua ettikleri anlaşılır. Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme verdiği bir emirde Allah Teala şöyle buyurur. De ki, ben yalnızca Rabbime dua ederim. Ona hiçbir varlığı ortak koşmam. Cin Suresi 20. Ayet. İbni Abbas demiştir ki, duanız imanınızdır. İnsanlar öteden beri en çok dua ve ibadet konusunda yanıldıkları için bütün elçilerin davetinin temelini bu iki husus oluşturmuştur. Namaz, oruç, hac, zekat, helaller ve haramlarla ilgili çok az ayet olduğu halde Allah'tan başkasına ibadeti darda kalınca başkasından manevi yardım beklemeyi şirk sayıp yasaklayan çok sayıda ayet vardır. Kur'an'ın hemen her sayfasında bu konuyla ilgili ayetler vardır. Darda kalmış kişi dua ettiğinde onun yardımına kim yetişiyor da sıkıntıyı gideriyor ve sizi yeryüzünün hakimleri yapıyor? Allah ile beraber başka bir ilah mı var? Ne kadar az düşünüyorsunuz. Neml Suresi 62. Ayet.